Merhaba, işte arkadaşlar köyümün girişi ve gördüğünüz gibi orijinal adı hala Mirgandoz. 600 senedir Mirgandoz hiç değişmedi. Hatta bakın Sürmene Belediyesi'nin arması da var üstünde ama arma silinmiş. Mirgandoz yazısını da sökmeye kalkmışlar herhalde buradan. Yazıktır be. Neyse. Arkadaşlar köyümüz yaklaşık 600 yıllık bir köy. Rumlardan kalma bir köydür. Eski bir kilisemiz vardı. Camiye çevrildi. Taşlarının bir kısmı da Aksuan'ın da başka bir camiye kullanıldı. Ve şimdi birkaç sene önce de camimizin o dış cephesini Antalya'dan gelen özel taşlarla kaplattırdılar. Ki bunu benim abimler yaptırdılar zaten. Ön ayak oldular bu işe. Beraber diyelim topladılar köylüden vesaire. Sağdan soldan para topladılar. Yaptılar o şekilde. Tabii orijinal yapı artık yok görüntü olarak. Bu arada gördüğünüz gibi orman katliamına devam ediliyor. Kış gelince olacak olan şey bu. Burada nasıl olsa doğalgaz olayı yok. Köylü odununu bir şekilde karşılayacak yani. Yalnız gördüğünüz gibi çok sık kızıl ağaçlar bitmiş burada. Bu kızıl ağaçlar zaten heyelan önlemekte bir numara. Bir de çok ilginç bir şey var. <laughs> Bizim normal diyelim ki çevremize ait olmayan bir şey. Bakın mesela burada gösterebileceğim mi size? Bakayım görüş alanımıza girecek mi? Burada aşağıda muz ağaçları var da görüş alanıma girmiyor şu anda. Çekemeyeceğim size ama yolun yukarısında gene muz ağaçları vardır. Bugün yaklaşık olarak 23.000 adım attım. Eve kadar sanırım bu 25.000'i geçer.
Neyse. Bu hastalık da böyle geçecek. Bol bol yürüyeceğiz artık. Yapacak bir şey yok. Bir yere geçen şemsiye açılmaz demişler. O bizde galiba açılacak gibi duruyor ama neyse. Of. Size böyle kısa bir Mirgandoz'a giriş videosu yapayım dedim. Yakında buralar rengarenk olacak. Sonbahar geliyor ve ufak ufak zaten yapraklardan anlarsınız. Kızarmaya ve sararmaya başladılar. Çok güzel bir manzara olacak. Neyse. Bunları ilerleyen zamanda sizinle paylaşmaya devam edeceğim. Herkese sevgiler, saygılar. Tekrar görüşmek üzere. Sayfamı beğenmeyi, yorum yapmayı ve like atmayı unutmayın. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.